Ülkemin güzel insanları, Vodafone Park Arena, Beşiktaş'ın stadı burası. Vallahi Beşiktaş'ın stadı. Bayağı da görkemli ha. Karşıda Hilton var. Burası Beşiktaş'ın stadı. Cengiz abinin minibüsü bozuktu. Tümsekten hızlı geçmişler. Akünün üzerine bir sigorta atmış. Direkledim. Onlar şimdi dükkana doğru gidiyor. Biz de öbür arabayla gidiyoruz. Cengiz abi, nokta vuruşu bulduk arızaya ha.
Evet, bravo sana usta.
Vallahi akünün üstünü açtım, sanki var ya, sigorta bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hemen söktüm araya, şu kablodan bir direkleme yaptım. Ondan sonra şimdi gidiyoruz.
Tünele gidiyoruz şu an.
Tünele giriyoruz ülkemin güzel insanları ha. Ekmeği şuraya koyalım, bismillah.
Yok bir şey olmadı.
Bu ne tüneli?
Beşiktaş tüneli de bayağı uzunmuş hacı ya. He?
Evet uzun abi.
Kolumu dışarı çıktı, çıkardım ya.
Kısacık.
Şu anda sağ kolumu hissetmiyorum. Buz gibi oldu.
Şimdi bir
Tabii bu videoyu izlerken rüzgara da maruz kalmış olabilirsiniz. Başınız ağrıyabilir. Bir tane e, Apranax, e, Parol, Minoset gibi ilaçlardan kullanabilirsiniz. Ağrı kesici.
tekrar bir tünele giriyor.
Yapma ya, o ne tüneli?
Kağıthane tüneli.
Kağıthane tüneli. Ana kamera buz gibi olmuş la. Beşiktaş stadından çıktık. Topkapı'ya doğru gidiyoruz ülkemin güzel insanları. İstanbul'dan kareler ha. Bu sefer içeride yapalım da takipçilerimin başı ağrımasın ya.
Kapatayım mı?
Ben kapatırım. Takipçilerimin başı ağrımasın. Tünelde de ne güzel gözüküyor kameraya. Bak komple açıya alıyor, görüyor musun?
Evet. Evet.
Ülkemin güzel insanları. Kağıthane tüneli ha. Nereye çıkıyor bu?
Kağıthane çıkacak aşağı.
Kağıthaneye mi çıkıyor?
Evet. Yani Ali Beyköy yoluna çık. Sütlüce Ali Beyköy.
Ha, Sütlüce, Sütlüce evet. Bu büyük tünelin üstünde evler var değil mi?
Evet aynen.
Karşıdaki evler ne güzelmiş öyle ya.
Onlar çok eski bak.
Arkadaşlar, Cengiz abinin işi buz. Yani buz yapıyor. Fırınlara, otellere, balıkçılara buz dağıtımı yapıyor. Arabanın içi buz dolu. Ya niye kurtarıcıyla götürmediniz dükkana? Şimdi kurtarıcıyla dükkana gitse arabanın içi buz dolu. Olay yerinde müdahale etmek lazım ki olay yerine yakın yerde müşterilerine buz dağıtması lazım. Geldik, arabamızı tamir ettik. Gidiyoruz ülkemin güzel insanları dükkanımıza. Yani e, işte birçok ustalar vardır. Kurtarıcıya at getir kardeşim, ben dükkanda bakarım der. Ama biz öyle değil. Biz her şeyin halinden anlayan esnaflardanız arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları. Anlatabildiysem iyi.